Merhaba çocuklar. Hamza Alp'le biz oyun oynuyoruz.
Nerede bu?
Dinozorlarla, T-Rex'le.
Nerede bu? Nerede?
Neredeymiş?
Nerede?
Dinozor kaçtı. Dinozor arıyor. T-Rex sinirlendi. Sinirlendi. Dinozorlar buraya saklanmışlar. Bakalım T-Rex bulacak mı onları? Ne kadar sinirli, ne kadar derin derin nefes alıyor T-Rex. Arıyor, bulamıyor. Helikoptere de bakacak. Burada bir sürü dinozorlar var. <gasps> Geliyor, geliyor. Olamaz. İnşallah görmez onları. İnşallah görmez. Geliyor, geliyor, geliyor. Çekil. Çekilin oradan, çekilin. Oraya da bakacak şimdi. Ne yapıyor?
Bunu yiyor.
<laughs> Diğer dinozoru mu yiyor? O nasıl yeme?
Çünkü onların arkadaşı.
Onların arkadaşı mı? Cappudu cuppudu cappudu cuppudu yiyor.
Nom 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 nom.
Sizi gidi yaramazlar. Nereye saklandınız? Arkadaşım T-Rex bizi bulamaz. Sessiz olalım, tamam mı? Tamam tamam, ses yapmayalım. T-Rex bizi bulamasın. Her yere baksın T-Rex. Bulamayacak. <gasps> Ne oldu? Dala mı bastı? T-Rex dala bastı.
Git.
T-Rex duydu sesini dinozorun.
Nerede bu ya? Nerede bu? Nerede? Göremiyorum. Nerede? Nasıl tak? Bunu yiyeyim.
Olamaz. Yakalayacak onu. Onu yemekle meşgulmüş.
Gördüm.
Görmüş. Kaçın kaçın kaçın. Çabuk kaçın oradan. Kaçın. Oy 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 oy.
Vay, uykum geldi.
Uykusu gelmiş, uyuyor. Uyuyor T-Rex. Anahtarını alalım hadi. T-Rex'in anahtarını alalım.
Niye? Peki.
Almayalım, uykusu mu gelmiş? Tamam, uyusun. Bizi görmedi, iyi bari.
Anahtarı yedi o.
Hoşça kalın.
O çikolatalı anahtardı.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Anne çikolatalı anahtardı.
Beğenmeyi unutmayın. Evet, çikolatalı anahtar.